Herkese merhabalar. Elimizde kalmış iplerle yakadan başlamalı çok kolay bir kazak yapıyoruz. Size e, başlama sayılarını nasıl başlamanız gerektiğini anlatan küçük bir e, tanıtım da yapacağım. E, renk geçişlerine biraz dikkat ettim ve kalınlıklarına dikkat ettim. İnce olanları gerekirse e, çift kat yaptım. Hadi şimdi başlayalım. Yakadan başlamalı kazaklarda hırka da olabilir. Başlangıç sayılarıyla ilgili size şöyle bir formül vermek istiyorum. Çünkü ben altmışla başlarım, siz yetmişle, seksenle, doksanla bunu bir kazağa nasıl yerleştireceğiz? İpiniz incedir, kalındır. E, bu yerleşimi nasıl olduğunu şöyle e, kısaca anlatmak istiyorum. Bakın bu şablonu da yaptım size. Bunu kaydedersiniz de kendinize. E, iki tane örnek sayı verdim. Siz kendi kafa ölçünüze, boyun ölçünüze göre bu sayıları, zincirleri çekeceksiniz. Boynunuzda ölçeceksiniz. Diyelim seksen geldi. Ona göre buradaki yerleştirmeyi yapacaksınız. altmış geldi buradakini. Daha incedir ipiniz. yüz geldi. Şuradaki ölçümü yapacaksınız. Hayır. Şuradaki dağılımı buraya yerleştireceksiniz. Size anlatıyorum. Bakın altmış tane zincirle şimdi bir tane kazak başlayacağım. Ee, onun eğitimini de hazırlıyorum. altmış tane zincire ihtiyacım var benim bunun için. Bu altmışı önce ikiye bölüyorum. Yine altmışı beşe bölüyorum. altmışı beşe böldüğüm sayı benim kollarımı oluşturacak. Sonra ikiye böldüğüm sayı ve beşe böldüğüm sayıyı birbirinden çıkartacağım. Bunlar da benim ön ve arkamı meydana getirecek. Formül bu kadar basit. yüz tane olsaydı yine ikiye bölüyorum bakın ve beşe bölüyorum. beşe böldüğüm sayı benim kollarım. ikiye böldüğüm sayı ve beşe böldüğüm sayıyı çıkardığımda da arka ve ön bedenim olacak. Hırka olsaydı bunu on beş on beş yapacaktınız gibi. Hatta belki de hırka olsaydı e, lastik yapacağınız için önlerden e, üçer tane zinciri arkaya verebilirdiniz. üç üç buradan altıyı buraya verebilirdiniz. Böyle basit bir mantıkla siz de kendi ipinizin kalınlığına, kullandığınız tığın kalınlığına göre Ölçünüzü yapacaksınız. E, kafa ölçünüzle kazağı, boyun ölçünüzle de hırkayı ayarlayabilirsiniz. Sonra başlayıp arttırmalara devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur bu küçük şablon size. Bunu da kaydedin. Bu mantıkla sayınızın ne olduğunun önemi yok. Bu y olan ikiye böldüğümüz, x olan da beşe böldüğümüz. Y'den x'i çıkartırsak ön ve arkaları beşe böldüğümüz sayıda kolları veriyor bize. Bütün bu hesaplamaları yaptıktan sonra da artı dört tane daha zincir çekeceğiz. Bu çektiğimiz dört zincir şuradaki arttırma noktalarımızı belirleyecek. Yani bütün hesaplamalarımızı yapıyoruz. altmış olabilir, yetmiş olabilir, seksen olabilir başladığınız zincir. Şuradaki formülü uygulayacaksınız ve artı dört zincir çekeceksiniz. Onlar da arttırma noktalarımız olacak. Şimdi hadi gelin başlayalım. Uygulamada nasıl yaptığımı da anlatayım. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdiden kolay gelsin. Hadi başlayalım. Artmış ipleri hep sardım. Kışlıkları, yazlıkları ayırdım. Yani koton ipleri, daha ince ipleri, bazılarını böyle bakın e, kalın yapmak için birbirine uyan renkleri bir araya getirdim. Bakın şurada. Bunların hepsini beraber sardım. Kilitledim. altmış tane zincirimi çekiyorum. Her zaman şöyle çekerek, yani böyle dibinden değil biraz çekerek, çok dar sıkmadan zincirlerimizi çekelim. Her zaman bir zincir boyu kadar burada bir mesafe kalsın. Başlangıçlarda. altmış tane zincirimi çekip geliyorum. altmış tane zincirimi çektim. dört tane de arttırma noktalarım için zincirimi çekiyorum ve bunları birleştiriyorum. Kontrol edin. Hemen ilk noktadan ilk noktadan arttırmamızı yapacağız. beş zincir çektim ve hemen aynı noktaya bir tane Dilerseniz buraya işaretleyici koyabilirsiniz.
Şimdi devam.
Şuradaki arttırma noktamı yaptım ve on iki tane ikili trabzan, tekli trabzan nasıl yapmak istiyorsanız yapıyorsunuz. Şunun haricinde başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki tane yapıp geliyorum. on iki tane yaptım. Şimdi yanındaki zincire bir tane ikili trabzan, iki zincir, aynı göze bir tane daha ikili trabzan.
Yanındaki.
İkinci arttırma noktamı da yaptım. Şimdi ne yapacağım? on sekiz tane arka ya da ön için ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Devam ediyorum. on sekizde görüşelim. on sekiz tane ikili trabzanımı yaptım. Yanına hemen bir arttırma noktası yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, aynı göze bir tane daha. Bunlar artık benim arttırma noktalarım olacak. Her zaman buradan arttıracağım. Yanından itibaren on iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. on ikinciyi yaptım ve burada bir tane daha hemen yanına bir tane ikili trabzan, iki zincir, aynı göze bir tane daha. Artık burada on sekiz tane ikili trabzanım kaldı. Şimdi onu yapıyorum ve birleştireceğim ondan sonra yeniden bir üst tura çıkacağım. on sekiz tane yaptım. Şimdi burayı birleştireceğim. Şöyle bir kontrol edeyim. Şimdi burada dikkat edin, döndürmeden güzel güzel birleştirelim. Bir üst tura çıkalım. Artık ondan sonra hata olmaz zaten. Şöyle birleştiriyorum. Kollarım.
Bakın. Şu ikisi kol, bu ve arkasındaki ön bedenim ve arka bedenim. Şimdi birleştiriyorum ve devam ediyorum. Önce şu bölüme geliyorum. Şöyle birleştirdim ve içine giriş yaptım. Şimdi bakın şuradaki bölüm var ya, bunu bir dahaki sırada örmeyi unutmayın. Birleştirirken belki kafanız karışabilir. Şurada da arttırma noktasının bölümü var. Onu unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş tane ile yukarı çıktım. Hemen ne yaptım? Arttırdım. Bir üst tura çıktım. Geçen sıra içinde arttırdığım bölüm. Hemen ona devam ediyor. Şimdi şu en son yine başa geldiğimde göstereceğim. Şimdi iplerimi ben böyle sardım ya. Hiç şey yapmadan direkt karşıma ne gelirse sürprizli rengarenk şöyle bir kazak yapacağız. Festival kazağı gibi ama yani sardım sardım hani uygun olmasına çalıştım, dikkat ettim. Ama en çok kalınlıklarına dikkat ettim. Sadece onları kontrol edeceğim. Çok ince varsa ayırırım. Ee, onun haricinde bakın arttırma noktama geliyorum. Şöyle göstereyim. Bakın içindeki bölümler. Şunu buradaki bölümü unutmuyorsunuz. Bu geçen sıra arttırdığım bölüm. Ne yapıyorum? Hemen içine bir tane arttırma noktası. Bu arttırma noktasındaki bu ikili trabzan bir dahaki sıra bedene ya da kola katacağım trabzanım. Bir, iki tane zincir, hemen içine bir tane daha. Arttırma sağladım. Geçen sıra arttırdım. Şimdi bu şekilde ben bu sırayı tamamlıyorum. Üst tura çıkmadan önce bir kere daha göstereyim. Burada bunu yapıyorum. Arttırma noktamda arttırma noktalarımın üzerlerine yapmayı unutmuyorum. Buradaki trabzanların üzerine, içine bir ikili trabzan, iki zincir, aynı göze bir tane daha. Yine arttırma noktalarımı unutmayarak devam ediyorum. Şurada tekrardan göstereyim. Şuradaki yeri unutmayın diye. Sonra ben devam edeceğim. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bakın başka renge geçiş yaptım. Şöyle pembeli, yine şu renge yakın bir e, renkle Birleştirmişim. Şimdi size bir de bağlantıyı söyleyeceğim bir sırada. Bakın şurada bağlantı var. İpleri biraz uzun tutuyorum bağlarken. Böyle altlarından geçiriyorum. Beraber örüyorum. Bir yandan da kaybediyorum. Bakın geçen sıra örmeniz gereken diye söylediğim yer. Bunu atlamıyorsunuz. Bir dahaki sıra burası olacak o. Şurası. Onları unutmazsanız bir eksiklik kalmaz. Şimdi orayla bağlantı yapıyorum. Ve içine kaydırarak geçiş yaptım. Bakın şimdi şurasındaki bölümde bir dahaki sıra arttırma yaparak yeniden bağlantı yapacağım yer olacak. Orada bu tek bu bağlantı sırasında unutmazsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Eksik kalmaz. İçine geçiş yaptım. Yeniden beşli yukarı çıktım. V'mi yaptım. Ve devam ediyorum arttırmaya. Böyle renkli renkli kaç sıra yapacağım onu söyleyeceğim size. Ölçü vererek kaç sıra yaptım, kaç santimde ayırdım onu söylerim. Bedenimize geçeriz. Ben devam ediyorum şimdi. Şöyle de göstereyim. Sonra bu yakayı da güzel bir yaka çalışması yapıp toparlayacağız. Şimdi diğer ipe geçmek üzereyim. Şöyle altına geçiriyorum onları. Oradaki ipleri de yürütüyorum. Şöyle altından tutup onları da yürütüyorum. Kol beden ayrım bölümüne geldim. Benim için yeterli oldu. Siz de kendi bedeninizde omuzlarınızdan giyeceksiniz. Koltuk altında birleşiyorsa, tam birleşiyorsa, yani böyle çok sıkı sıkı birleşiyorsa buraya bir zincir çekerek de tamamlayabilirsiniz. Şuradaki bedeninizi kontrol edeceksiniz. Daha bol istiyorsanız biraz daha uzatın. Ayırıyorum ben şimdi. Ayrımı nasıl yapıyorum? Şimdi burada bağlantımı sağladım. Durun şöyle göstereyim bir. Burayla başlangıca geldim.
Bağlantımı yaptım. İçine giriş yaptım. Şimdi buradan kol bölümümü ayırıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Benim için yeterli oldu. Çok fazla bolluk olsun istemiyorum. Döndürdüm. Sonradan buraya iki tane ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Kolu ayırdım bakın ve buraya geçiş yaptım. Ve artık arttırmam bitti. Burada da bir tane yaptım. Burada da bir tane yaptım. Devam ediyorum. Şimdi buraya geleceğim. Burada da bir tane yapacağım. İki zincirle şurayla bağlantı yapacağım ve artık ondan sonra döne döne öreceğim. Şuraya geldiğimde görüşelim. Şimdi ayrımı noktama geldim. Buraya bir tane yaptım. İkili trabzanımı, iki tane zincirimi çektim ve diğer kolun olduğu bölümü atlıyorum ve buraya da bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Artık kol beden ayırdı. Şimdi kol bedenimiz ayrıldı. Şimdi bu sırada daha uzatmadan önce bedene bunu bir kere daha giyin. Nasıl olduğunu görün. Bir darsıtma hissederseniz gerekirse şuradaki zincir sayınızı arttırın. Hem bedende hem de kolda genişleme sağlarsınız. Bakın artık hiçbir arttırma eksiltme yapmadan bütün hat boyunca şuradaki iki tane trabzanımı da öreceğim. İki zincirimi, kaç tane zincir yapmışsanız onları da örüyorsunuz ve böyle döne döne bedeniniz ne kadar olsun istiyorsanız devam ettiriyorsunuz. Ayrım noktama geldim. Buradan başlamıştım biliyorsunuz ayırmaya. O yüzden şunu koydum şuraya, işaretleyicimi tur başlarım belli olsun diye. Şimdi artık örüyorum. Ben iki zincir çekmiştim. İki tane trabzan yapıyorum ve devam ediyorum. Şimdi bitirelim. Kol başlangıcı ve yaka yapacağız. Orada görüşelim.
Döne döne gidiyorum ben şimdi. Kolumu bitirdim. Bakın şöyle lastik yerine biye yaptım. Etek ucuma da şöyle bir biye yaptım. Şimdi bu kolda başlayalım. Bitişin biyesini göstereceğim. Çok kolay ama çok güzel duran lastik yerine bir biye. Bunu e, şişle yaptığınız zaman, lastik yapmak istemediğiniz zaman da kullanabilirsiniz. Son derece kolay bir teknik. Onu da göstereceğim. Şimdi bu ortadan başlıyorum. Bu iki tanenin şöyle şu ortalarından giriyorum. Sırayla hepsinden birer tane çalışarak döne döne gideceğim. Diğer kolda kaç tane başladıysanız o kadar. Dilerseniz daha aşağı doğru biraz daha dar olsun derseniz aralarda çift alarak eksiltebilirsiniz. Bu şekilde dönelim. Şu başlangıçta yeniden görüşelim. Sonra ben kolu bitireceğim. Bir yerlerde görüşelim. Başlangıca geldim. Doluyorum. Doladım. Tekli trabzan yapıyorum. Sadece burada. Sonrasında artık normal ikili trabzanlarına devam ediyorum. Hiç yukarı çıkmadan zincirle döne döne devam ediyorum. Şuradaki tur başlangıcını da işaretleyici koydum. Ben artık bunu bitiriyorum. Ee, biye kısmında tekrardan görüşelim. Kollarım istediğim uzunluğa geldi. Şimdi şu koldaki şu kolda yaptığım biyeyi burada da yapıyorum. Bakın. Doladım. Bir tane sık iğne yapıyorum hemen yanındaki bölüme. Sık iğne yaptıktan sonra şuradaki mevcut olan sık iğnenin tek gözünden giriş yaptım ve yanındakinden de giriş yaptım, çıkardım. bir, iki, üç tane var. Şimdi böyle dolamıyorum önce. Şu ilk ikisini Şöyle önce kaydırıyorum. Sonra bununla çıkartıyorum. Yine en son yaptığım bölümdeki şu tek zinciri aldım. Yanındaki trabzana battım. Çıkardım. Dolamıyorum. Önce şu bir ve ikiden bunu şuradakinden çıkartıyorum. Ve sonradan bu şekilde alıyorum. Şuradan giriş yaptım. Yanındakine giriş yaptım. Çıkardım. üç tane var. Önce birincisinden şöyle ikincisini çıkarıyorum. Bakın hiç dar tutmuyorum. Görüyorsunuz hep boşluklar var zincirlerde ve beraber çıkartıyorum. Hiç zinciri şu şekilde sıkmadan tutun. Hep şöyle hafif bir gevşek kalsın. Şuradan giriş yaptım. İlkinden, yanındakinden giriş yaptım. Önce kaydırıyorum, sonra beraber örüyorum. Buradan giriş yaptım. Yanındakinden önce kaydırdım, sonra beraber çıktım. Şöyle bir biye oldu. Önce mevcut bölümden bir tane aldım. Şöyle zincir, yanındakinden giriş yaptım. üç tane var. Kaydırdım. Sonra ikisini beraber ördüm. Şuradan giriş yaptım. Yanındakine kaydırdım, beraber aldım. Buraya gelelim. Burada da kaydırarak tutturacağız. Sonra iğne ile ben yürütüyorum onu. Onu da gösteririm. Sıranın sonuna geldim. Yine buradan giriş yaptım. En başta başladığım sık iğneye giriş yaptım. Bu sefer hepsini birden kaydırarak çıkardım. Şimdi yandakini de yine kaydırarak çıkıyorum. Şuradan keseceğim. Şuradan giriş yaparak iğne ile arkada ipimi yürüteceğim. Şu kendi ipinden şu yaka kısmında önde önü hangisi arkası hangisi karar verin. Arka kısma şöyle önce bir iki sıra sık iğne çalışması yapacağım. Şu boğazı biraz önünden düşürmek, boğaz kısmını önden düşürmek için, yani şurayı ben arka yapıyorum, başlangıç noktamı.
Şu kısım ön olacak, burası arka olacak. Boğazımızı hani yaka düşürme tekniği gibi. Kendi ipinden biraz ayırın burada. Şuradan başladım. Omuzdan beş tane, şöyle dört tane kadar kaydırarak geliyorum. Sonra sık iğne yapıyorum. Şuradan bir, iki, üç, dört tanesini şu omuz kısmında e, kaydırdım. Şimdi sık iğne. Yine dört tane kalana kadar. Şimdi şurada dört taneyi kaydırıyorum. Hiç bunu yapmadan direkt de başlayıp bitirebilirsiniz. Sondaki kısmı da şöyle kaydırıyorum. Şimdi ben bunları, bu ipleri bir temizleyeyim. Şimdi ben deneyeyim. Bir tane daha yapıp yapmayacağıma karar vereyim. Ondan sonra yakaya başlayalım. Şöyle üç sıra sık iğne yaptım. Şimdi artık e, burada başladığım noktaya geldim ve buradan normal sık iğne yaparak bir tur döneceğim. Sonra da yakaya başlayacağız. Şimdi bir çalışmasına başlıyorum. Hemen yana bir tane sık iğnemi yaptım. Buradan giriş yaptım. Yanındakine geldim. Beraber çıktım. Sonra ikisini aldım. Yakamı da toparlamış oldum. Zaten fotoğraflarını başına sonuna koyuyorum. Oradan da göreceksiniz. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.